ağırlaştı. Ölüm tehlikesini atlattığını söyleyebilirim. Ama bir süre yürüyemeyecek. Konuşma güçlüğü de olabilir. Kısmi felç. Geceleri bir refakatçi bırakmak istiyor musunuz? Elbette doktor bey. Oğlum annenin yanında sen kalmalısın. Üstadiye'ye güven olmaz. Tabi, tabi baba. Hayırlı işler acaba abi. Yengenin durumu nasıl oldu? Nasıl olsun? Kıpırdamadan yatıyor işte. Doktor feş dedi. Büyük geçmiş olsun. Sağ olasın. Başında Niyazi'yi bırak. Eyvallah. Müftade hanım hastanede kalmadı yani. Hayır. Onun evden ayrılması doğru değil. Merhaba. Babamı aradıysanız dükkanda. Onu demin gördüm. Ben seninle konuşmak istiyordum. Öyle mi? Ha. Peki buyurun. Bir kahve yapayım size. Kahveyi sonra yaparsın. Gel otur şöyle hele. Söyle bana, bir eksiğin var mı? Maşallah yok bir eksin. Yüzüme bak iyice, söyle ne görüyorsun? Ne demek istiyorsunuz anlamadım. He, anlamadın ya. Anlamıyorsun tabii. Çünkü dedikleri gibi kafan işlemiyor. Rica ederim Süleyman abi. Bırak abi şimdi. Ben de sana benzedim. Aklım başında değil artık. Bırakın lütfen. Anla artık! Üftade, sana tutkunum ben! Ama babam gel... Babana başlatma şimdi! Bu eve ne yaptıysam senin için yaptım, o da biliyor! <laughs> Ayıp şeyler oluyor Süleyman abi! Evleniriz, ayıbı kalmaz! Yapma Süleyman abi! Allah! <laughs> Bu ne? Niyazi'nin Almanya'dan getirdiği ezanlı saat. Tövbe yarabbi sustur şunu günaha gireceğiz. Allah, Yanıyorum senin için. Ateşim dersen de tutuşuyor musun? Bırak Süleyman abi. Kızım uyanacak. Baba, babam geldi. Ne oluyor burada? Ne bu haliniz? Vallahi ben bir şey yapmadım baba. O saldırdı üstüme. Yıkıl git odana. Recep abi sen bakma bu deli kızın sözüne. Ben böyle şeylerden hoşlanmam Süleyman. Kızın gönlü varsa evlenirsiniz. Eğer yoksa evimde böyle rezillik istemem. Kusura bakma Recep abi. Bir daha tatsızlık olmayacak.